Evet, herkese tekrar merhaba. Bu videomuzda borsaya değineceğiz. BIST 100 endeksine bakacağız. Bizi biliyorsunuz, bizim 160 bin hedefimiz vardı. Şimdiki tabirle 1600. Bu hedefe gelmedik daha. Gelmeden bu hedef, bu trend bitti mi bitmedi mi ona bakacağız. Yeni yani 160 binden sonra şimdiki hedefler nedir? Bundan sonra nereye gider? 120 bine mi gider yoksa artık 200 binleri mi konuşacağız? Birlikte ona bakacağız. Biliyorsunuz bizim video serimiz vardı. Günlükte al sinyali oluşturmuş video hisseler serisi. Onları tabi ara veriyoruz. Böyle durumlarda dirençlere geldiği zaman onlara ara veriyoruz. Çünkü satışlar olduğu zaman yanıltıcı olabiliyor. Daha doğrusu ana trendlere, ana dirençlere geldikten sonra ciddi düşüşler olabiliyor. Onun için tekrar bir ara vereceğiz. Haftaya inşallah hani eğer olursa, bir düzeltme gelirse veya 160 bin üstüne atarsa tekrar videolarımıza devam edeceğiz. Biz bunları teknik analiz bildiğimiz için yapabiliyoruz, analiz yapabiliyoruz. Siz de teknik analizi öğrenmek istiyorsanız, okur yazarlık seviyenizi yükseltmek istiyorsanız, kendinizi geliştirmek, paranıza yön vermek istiyorsanız sıfırdan teknik analiz eğitim kursumuz var. Videoların altında detaylı bilgi var. Bana da Facebook'ta Para ve Borsa Dili hesabıyla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada da yorumlara vesaire yazabiliyorsunuz. Şimdi biz size hemen başlayalım. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim. Şöyle şunları düzelteyim, kaymış. Şu şekilde. Şu kalsın şimdi. Ne diyorduk? Bizim 15-20 yıllık bir aylık grafik, haftalık grafik bu. Bir yükselen trendimiz vardı. Efendim işte paranın değeri düşüyor da sen nasıl yükseliyor dersin diye şeyde bulunanlar var. Fakat biz teknik analiz olarak böyle baktığımızda gördüğünüz gibi gayet de yükseliyor. Ha, paranın değeri düşüyor ayrı şey. O ayrı konu. O bizimle alakalı bir durum değil. Bizim bakacağımız bir durum değil. Tabii ki analiz kısmı olarak biz ona bakmıyoruz. Şimdi bakın haftalık grafiği açtığımızda bakın ta şuradan başlıyor. Tabii şuralara kadar, hatta 99'lara kadar, 1999'lara kadar gelir bu trend. Ama biz buradan bakıyoruz. 99 dersek işte bir 20 yıllık bir trend var şöyle yukarıya doğru. Buranın bakın ana direnci var. Şu çizgi üstteki, yani şu kanalın üst çizgisi. Oraya kadar geldik. Oraya geldiğinde biz dedik ki bir satış gelebilir. Onun için dikkatli olun çünkü uzun vadeli bir direnç burası. Kırılması zor olacaktır. Kırıldı, üstüne attı, şu an içinde. Ve daha sonra ne dedik? 120, bakın bizim burada şöyle günlükte açayım.
Şu şekilde. Günlük grafikte uzun zamandır, aylardır şöyle bir üçgen çizdik ve şu üçgenin hedefi 120 binlerin üstüne atması durumunda 160 binler olacaktır. Eski tabirle konuşuyorum. Siz de zaten anlarsınız, 1600'ler olacaktır dedik. Bakın burada üçgen kırıldı. Sert, gapli bir şekilde de kırıldı. Şöyle baktığınızda bakın burada bir boşluk var. Bu gap kapanabilir dedik. Onun için buradan satış yeme ihtimalini söyledik. Fakat satış yemedi. Gap açık kaldı. Ama şu hedefine 160 binler, bakın şöyle üçgen hedefine yaklaştı. 156 bin, 157 binlere kadar geldi. Buradan bir satış yedi. Onu tamamlayacak mı ya da buradan hedefine gelmeden aşağı düzeltme mi yiyecek, ona bakacağız şimdi. Şimdi uzun vadeli için bakın tekrar dediklerimizi söylüyorum çünkü takip etmeyenler, bilmeyenler bilmiş olur. Bakın şu kaçtı? 1390'lar yani 1400'ler. Eski tabirle 140 binler kırıldığında, kırılıp üstüne kaldığında BIST 100 yeni bir trend başlatacak dedik. Şöyle bir trend nasıl bir bakın şöyle uzun vadeli 20 yıllık bir trendimiz vardı. Onu alıp yukarıya kopyaladığımızda şöyle ortalama, zaten hep ortalama olarak söylüyoruz. Çünkü net bir şey söylemek doğru değildir. Net gelmeyebiliyor. Hani hedefler illa tam hedefine gelecek, tam oradan dönecek diye bir şey yok. Genel olarak ya yaklaşır ya tam gelir ya da üstüne atar biraz gelir. Bakın şöyle yaklaştı. Bir 3-4 bin, 3 bin kadar daha yolu var gibi gözüküyor. Ama gelmeden de aşağı doğru düşebilir. Şimdi haftalık grafik bu dedik. 1400'ün üstünde atması ve şöyle bir trend başlatması durumunda tabi düzeltmeli, yani satış yemeli, direkt gidecek diye bir şey yok. Bu durumda önümüzdeki aylarda artık 190 binler, 200 binler. Bakın şu bizim eski trendin direnci olan şurası vardı. Şimdi de burası. Tabi ne zaman geleceğine bağlı. Önümüzdeki aylar için artık ana trendin direnç hedefi, yani tepe noktası 1090'lar, yani 2000'ler daha doğrusu, yani 200 binler eski tabirle olacaktır. Şimdi bir de günlük grafikte şöyle açtık. Şimdi hafta içi bir paylaşım yaptık. Dedi ki şöyle baktığımızda eğer borsa BIST 100 endeksi yukarıya doğru sert bir hareket yapmazsa geri tepe onaylanmış olacak. Bakın şurada gördüğünüz dojiler, teknik analiz bilenler bunların bir dönüş mumu, bunların dönüş mumu olduğunu bilirler. Bakın günlük grafikte baktığımızda şurada bir zaten satış var ve haftalıkta da onaylayacak dedi. Haftalıkta şöyle baktığımızda şurası da Tam net olmasa da bir tepe mumu gibi gözüküyor. Bakın şurada kaç? 1567'lerde bir satış yedi. Haftalık grafikte de bir tepe mumu, en azından kısa vadeli de olsa bir tepe mumu oluşmuş gibi gözüküyor. Şimdi daha kısa vadede şöyle baktığımda şöyle şunu açayım. Evet, bakın burada güzel bir mum var. Yani bir dönüş mumu var. Şurada baktığımızda bir dip. Yani dip dediğim şöyle. Çok kısa vadeli bir dip. Mesela pazartesi günü, pazartesi veya salı buradan bir tepki verip tekrar şuralara çıkartıp kaç burası? İşte 1447'lere kadar bir tepki verip tekrar aşağı düşürebilirler. Yani bunun için buraya dikkatli olun. Hani burada bir dönüş mumu var diye illa çok yükselecek diye bir şey yok. Ama buradan dönüş de olabilir. Şöyle daha şöyle bir saatlikte baktığımızda, 2 saatlikte, aynı şekilde 3 saatlikte, yok 2 saatliğe kadar baktığımızda buradan bir tepki gelebilir pazartesi yarın. Onun için benim için şahsen gelecek bu tepki bir satış fırsatı olarak ben bakarım buna. Ona göre siz de pozisyonlarınıza dikkat edin. Ve düzeltme yaptıktan sonra yukarı çıkar. Bak şöyle bakayım ben buna. Biraz daha aşağı ineyim. Şunları kaldırayım. Evet, bakın ta şuradan 1090'lardan, yani eski tabirle 110 binlerden gelen yükselen bir trend var. Şöyle gördüğünüz gibi ara trend. Tabii ana trendimiz burası. Bakın şöyle baktığımızda şunu şöyle şuraya koyalım. Evet. Bu trend kırılmadığı sürece sıkıntı yok gibi. Fakat önümüzdeki günler için pazartesi, salı, çarşamba şöyle bakalım. 1500'ler yani 150 binlerin altına düşmediği sürece trend yukarı devam edebilir. Çünkü şurada bir dediğim gibi bir tepki gelebilir. Ondan önce ne demiştik? Artık ya bayağı şişti. Çünkü indikatörlere baktığımızda bakın aylıkta baktığımızda bakın indikatörler artık aşırı al bölgelerinin hemen hemen en tepesine kadar gelmiş gibi. RSI da aynı şekilde. Çok az, bakın haftalıkta baktığımızda bakın şurada da bir düzeltme olmuştu ama indikatörler sat vermemişti. Ama burada sat vermiş. Bakın şurada indikatörümüz sat vermiş haftalık grafikte. Bu zaten aşırı al bölgesine zaten hepsi de gelmiş. RSI'da bakın şöyle bir aşağı doğru yönünü çevirmiş. Günlükte de zaten satışı yemiş aşağı doğru. Dediğim gibi tabii sizin vadeniz nedir onu bilmiyorum ama Genel olarak 1500'lerin altına düşmediği sürece sıkıntı yok ama düştüğünde şu trend bitecektir. Daha sonra ciddi bir düzeltme gelir mi izleyeceğiz. Belki yataya da bağlayabilir. 1300 ya tekrar 1400'ler burada bizim yani biraz daha orta vadeli desteğimiz olacaktır. Fakat düşüş olduğu zaman sert düşüyor. Ya bunun vadesi çok kısa da olabilir. Onun için düşüşlerde artık 1400'leri takip edeceğiz. Tabii 1500 kırıldığında. Ona göre siz de dikkatli olun. Tekrar buradan bir tepki verip 1600'lere de gidebilir. Ve biraz daha uzun vadeli söylersek 1600'lerin üstüne atıp orada kalıcı olursa da bir dahaki tepe kaç olur? 1090'lar yani 190 binler ve 200 binler olacaktır. Tabii onları 1600'ün üstüne atıp üstünde kalırsa artık ona bakacağız. Şimdilik onun için konuşmak erken. Evet, BIST 100'de bu kadar. Söyleyeceklerim bunlar. Bakacağız duruma göre, önümüzdeki hafta duruma bakacağız. Ona göre videolarımıza tekrar devam edeceğiz. Hafta içi tekrar belki kripto para, dolar, altın için bir video çekebiliriz. Şunu da söyleyeyim. Borsa düşerse ki ya ben şunu görüyorum şahsen, genel olarak baktığımda borsanın düşeceğini, altın ve doların artık bir dip yapıp yükseleceğini ben düşünüyorum şahsen. Çünkü artık borsa hedefine geldi. Formasyon hedefine geldi en azından. Bu şekilde benim genel olarak düşüncem bu şekilde. Siz de ona göre yatırımlarınıza dikkat edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.